Dünyada adeta kanser hücreleri gibi yayılıyor.
İslamofobi Forumu'nun açılışını bu sözlerle yaptı RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, Türkiye'nin İslam karşıtlığıyla mücadelesini anlattı.
Ülkemiz İslam düşmanlığıyla mücadelede Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde gururla başı çekmektedir.
RTÜK İletişim Başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ortaklaşa düzenlediği 2. Uluslararası Medya ve İslamofobi Forumu Ankara'da yapıldı bugün. Cumhurbaşkanı Erdoğan foruma gönderdiği mesajda İslamofobi, veba salgını gibi özellikle batılı ülkelerde yayılmaya, tüm kesimleri zehirlemeye devam ediyor dedi. Diyanet İşleri Başkanı ise korku dini oluşturmaya çalışıldığına dikkat çekti.
İslam'ın bir tehdit olarak gösterilmeye çalışılması trajik bir durumdur.
Kültür ve Turizm Bakanı da savaşta bile ayrım yapıyorlar diyerek Batı'yı eleştirdi.
Başsavcı yardımcısı mavi gözlü ve sarı saçlı Avrupalıların öldürüldüğünü görüyorum dedi. Avrupa ırkçılığını standart kabul eden bir birey örneği görüyoruz.
Kanal D Haber WhatsApp ihbar hattı 0532 349 12 12.